Entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you.
Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Starcom'un yaka mikrofonunu inceleyeceğiz. Bu arada Hometech'e ait bir firma Starcom. Kutusundan bahsedecek olursak güzel bir kutuya sahip. Ürünün özellikleri falan her şey yazıyor, onlara da bakalım. Yüksek kaliteli olduğunu belirtmişler. Telefon, tablet destekli. Köşede cep telefonu, tablet PC, notebook ve masaüstü PC'nin desteklediğinden bahsedilmiş. Arka tarafına gelecek olursak mikrofon çapımız 6x5 mm. Hassasiyetimiz -30 desibel artı 2 desibel. Empedans çıkış değerimiz 680 ohm. SNR'ımız 58 desibel. Frekans aralığı 1 ile 20 kHz. Voltajımız 3 volt ve ağırlığımızın 15 gram olduğundan bahsedilmiş. Kutumuzun içinden kaliteli ses veren bu mikrofonumuzun kendisi Y tipi soket olduğundan belirtmişler ve çıkarılabilir bir süngeri olduğundan belirtmişler. Ben de size birlikte ürünün kutusunu açacağım ilk defa. Şöyle açalım. Kutumuzun içinden arkadaşlar bahsedildiği gibi mikrofonumuz çıkıyor. Şöyle açalım. Bir adet garanti belgesi büyük ihtimalle bunda da var. Şöyle Y tipi bir soket çıktı. Şöyle bakalım, aynen garanti belgesi. Şurada da zaten imzalanmış hometech. Şimdi geçecek olursak Y tipi soketimizden bahsedelim. Mikrofonumuzu buraya takabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben bunu bir telefona taktığım zaman hem kulaklığımı kullanmak hem mikrofonumu kullanmak istediğimde mikrofonumu buraya, kulaklığımı da buraya takmam gerekiyor. Böyle de koruma amaçlı bir kapak yapılmış. Bu da güzel olmuş. Mikrofonumuza geçecek olursak böyle bir poşet içinde geliyor. Açalım şimdi sizlerle birlikte. Kablosunun uzunluğuna gelecek olursak bir ona da bakacağım. Burada aynen dedikleri gibi çıkarılabilir pop filtresi var mikrofonun. Burada yakamıza takacağımız için bir kısım var. Bu birazcık sert çıkmasın diye güzel ayarlamışlar. Şöyle kullanım kılavuzuna bakayım. Belki orada yazıyordur arkadaşlar. Kullanım tak çalıştır üründür. Herhangi bir ek kullanım gerektirmez. Burada bahsetmemişler. Ben eğer bulabilirsem videoyu editlerken koyacağım ya da ölçerim ben bunu büyük ihtimalle. Şöyle açalım sizlerle birlikte ürünümüzün kablosunu.
Şu yakından gösterecek olursak altın kaplama bir uca sahip, 3,5 milimetrelik. Uzunluğunu ben şimdi yine de ölçeyim de, benim kollarım 2 metre falan olsa 1,8 metre falan büyük ihtimalle ürün. Şu anda kullandığım kameraya takacağım. Ses değişimini bakalım güzel miymiş.
Ses deneme 1 2 3. Şu anda sesim yaka mikrofonundan geliyor olması lazım. Arkadaşlar, yaka mikrofonun sesi böyle gerçekten güzel olup olmadığını videoyu editlerken ben de bakacağım. Büyük ihtimalle güzeldir. Buradan sonra ben yine açıklamalarımı yapacağım.
Evet arkadaşlar, eğer son sözlerimize gelecek olursak, bu arada uzunluğunu da ölçtüm kablonun, 1,5 metreymiş, yani 150 santim. Sesini de duydunuz zaten ürünün, ben de az önce dinledim. 29 liraya gerçekten bulunmaz bir nimet gibi, gerçekten çok kaliteli bir şekilde sesi kaydetmiş. Ben de ürünü çok sevdim. Almanızı ve ürünü kaçırmamanızı öneririm. BİM marketlerde şu anda. Tarihe bakacak olursak arkadaşlar, bugün ayın 9'u, 9 Nisan 2021. Gerçekten güzel bir ürün. Almanızı tavsiye ederim. Ses kalitesi oldukça benim de hoşuma gitti. Eğer videoda hoşunuza gittiyse like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.